Bir vatandaşımız bize ulaştı. Bir yol sorunu vardı. Tabii biz de bu konuyla ilgili Fen İşleri Müdürümüze bilgi verdik. Dedi ki tapuyu atarsanız biz de bir bakalım yol var mı burada, kadastrol yol var mı, ona göre bir program alalım diye.
Evet.
yedi Haziran'da ben bu tapuyu attım Fen İşleri Müdürümüze. Daha sonra bize dönüş yapmadı. Ben on üç Haziran'da Fen İşleri Müdürünü tekrar aradım. Yani işi var, olabilir, dönemeyebilir, unutabilir. on üç Haziran'da aradım, meşgule aldı beni. Dönüş yapmadı. Daha sonra mesaj attım. Müdürüm bu işle ilgili bir gelişme var mı diye. <clears throat> Sonra yine dönüş yapmadı. Baktım müdür bey dönüş yapmıyor. Ee, özel kalem müdürümüz Levent Bey'i aradım. Müdür beyin durumunu izah ettim. Daha sonra belediye başkan vekili Veys Toptaş Bey'i aradım. Dedim böyle böyle bir durum var. Dönmedi. Halen daha da dönmedi başkanım. Ben de mecliste dile getireyim dedim. En az bir de size söylemiş olayım. Eğer Fen İşleri Müdürümüz buradaysa bu işle alakalı ne varsa bir vatandaşa iletmemiz için bize bilgi versin ki vatandaş bizden bir aydır cevap bekliyor. Yani böyle bir müdüriyet, böyle bir çalışmazlık olmaz yani. Herkes iş yapıyor. Burada herkesin amacı da vatandaşa hizmet etmek. Görevini, sorumluluğu bilirse memnun olurum ve bu konuyla ilgili açıklama bekliyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Müdür Bey.
Başkanım Süleyman Bey'e yarın konuyla ilgili bilgi vereyim ben.
Tamam mı Süleyman Bey? Yarın bilgilendirecek sizi müdür bey.
Zahmet olmazsa teşekkür ederim.